Hoş geldin Almanya'nın Polizei Nationalmannschaft'ı, hoş geldin, hoş geldin Amasyaspor'a, hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Evet sevgili seyirciler, Nummer 4, Polizei Mustafa Yılmaz güzel bir frikasını kullandı ve direkten döndü sevgili seyirciler.
Mustafa ne yapıyorsun gözüm sen? Bizde kalp var, dur.
<laughs> Ama Mustafa'nın vuruşu gerçekten harika bir vuruştu.
İyi oynuyorlar ha.
Polizei
Gençler böyle. Aha.
Nummer 7 vurdu, vurdu ve vurdu. Fakat Tabutçu'nun oğlu muhteşem bir kurtarış yaparaktan üstten topu dışarı gönderdi. Sevgili seyirciler.
Yapma yaşa. <laughs> Buraya buna göz aldırayım bana derdim.
Ne yapacaksın yani? Öyle ya. Öyle ya. Evet. Aferin Frans. Bravo, bravo, bravo Frans. Hatipoğlu Mustafa söyler abim, kardeşim da Türkiye'den izin yapmaya geldiler. Hoş geldiler, sefa geldiler diyoruz ve tekrardan biz maçımıza dönüyoruz sevgili seyirciler. Barajı iki oyuncu. 20 numaralı oyuncu, aferin Frans, aferin Zerhusen, Tabutçu'nun oğlu kardeşim bu ya, Tabutçu'nun oğlu ya. O golü yedik sevgili seyirciler. Nummer 13, Polizei, Nummer 13. Sefa'dan muhteşem bir pas sevgili seyirciler. Alper hızlı ilerliyor sevgili seyirciler. Alper'e gerçekten Sefa Ural. Sefa Ural'dan muhteşem bir pas sevgili seyirciler. Kime? Tayfun Demir'e. Tayfun Demir aldı. Baktı ve evet, Tayfun Demir orta yapacaktı ki Polizei izin vermedi sevgili seyirciler. Kime? Evet, Alper Yılmaz. Alper Yılmaz'ımızın sevdiği toplardan birisi sevgili seyirciler. Alper Yılmaz ceza sahasına girdi, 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 girdi. Aferin Alper. Aferin Alper <laughs> Yılmaz vurdu fakat Polizei kaleci kurtardı sevgili seyirciler. Polizei kaleci kurtardı. Aferin Alper Yılmaz. Alper'den evet sevgili seyirciler. Kime? Tayfun'a. Tayfun Demir, Tayfun Demir, Tayfun Demir, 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 Tayfun Demir oyuncumuz. Asya Spor'dan transfer ettiğimiz oyuncumuz Amasya Spor'daydı. Asya Spor'dan yeniden geri geldi ve golünü kaydetti sevgili seyirciler. Muhteşemsin Alper canım. <laughs> Taktan oğlu, Taktan oğlu Tayfun Demir sevgili seyirciler. Muhteşemsin Tayfun'un, muhteşem, muhteşem, muhteşem. Amasyaspor ilk yarı bitmeden maçın 36. dakikasında beraberliği yakaladı sevgili seyirciler.
Die 35.
Muhteşemsiniz.
Spielminute. Tor für unseren AMASYASPOR Lohne, Tor zum 1:1. Unser Torschütze, unser alter Bekannter mit der Nummer 20, Tayfun Demir.
Maçın 40. dakikası Amasyaspor 1, Deutsche Nationalmannschaft bir Polizei 1 sevgili seyirciler.
Ruhi. Takıma değil, başka arkadaşlar ne biliyorsun? Yeni transfer.
Evet <laughs> sevgili seyirciler, Polizei muhteşem bir gol kaçırdı. Evet, Polizeiler tekrardan muhteşem bir gol attı. Muhteşem bir gol attı. Polizei. 7 tane oyuncu var. Polizei var. 7 tane, 7. Evet. Yani evet. Polizei vurdurma. Aferin Tabutçu'nun oğlu. Aferin Franz Zerhusen. Evet, tekrardan, tekrardan sevgili seyirciler. Polizei hiç durmuyor sevgili seyirciler. Aferin Franz, aferin Franz, Franz, Franz. Luis, Deniz çok muhteşem bir ara pası sevgili seyirciler. Alper ceza sahasına girdi fakat kaleci Polizei muhteşem bir kurtarış yaparaktan topu kornere gönderdi sevgili Amasyaspor'un sevgili muhteşem seyircileri. Nummer 17 maalesef 5 oldu sevgili seyirciler. Evet, Ahmet Yılmaz'ın, evet Ahmet Yılmaz sinek gibi kardeşim, sinek gibi Ahmet Yılmaz, sinek gibi, sinek, sinek. Evet, Alper, bu kardeşler bunlar ikisi de Ahmet Yılmaz ve Alper Yılmaz kardeşler. Birisi sinek gibi Ahmet Yılmaz 77 numaralı oynuyor, formayla oynuyor. Sinek gibi uçuyor sevgili Amasyaspor'un sevgili muhteşem seyircileri.